Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Nocturne oynuyoruz. Karşımızda Vi var. Elomuz Plat 4, Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, oyunun başında ufak bir aksiyonum oldu. Vayne'i yakaladık. Oradan biraz çıkardık. Ancak E ile başlamak zorunda kaldık. Hafiften yavaşlattı bu ormanımızı. Çok sorun değil. Şu an döndüğümüz orman bizim ormanımız değil. Vi'nin ormanı, buradan birkaç bir şey koparıp hemen üst koridorda Vayne'e gank bakacağım dostlar. Diyeyim. Ondan sonra kameramı bir orta koridoru çevireyim. Orada bana Zafer eşlik ediyor Veigar ile. Selamlar dostum.
Selam abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Haydi bakalım, Zafer'le birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Dostlar, burada da bir dipnot düşeyim. Zafer'in kostümünü görüyorsunuz. Dostlar, bu kostümü tasarlayan tasarımcıyı Riot işten çıkardı. Riot'a da buradan hafiften bir sitem edelim. Oldukça güzel bir kostüm. Zafer'e de iyi günlerde kullan dileklerinde bulunayım. Ondan sonra şöyle üst koridora bir yanaşalım. Şöyle bir geliyorum diyeyim. Vayne'in flash'ını almıştık. Bence biraz fazla minion var. Bir tık sakin ol Yorick diyeyim. Ben şöyle bir yanaşalım şuraya doğru. Tamam. Bir kill de ben alabilir miyim Yorick? <laughs> Haydi bakalım. Hanemize bir kill yazdırdık. Dakika 3'e yaklaşıyoruz. 12 farmımız var. 1-0-1 skorumuz var. Bizim takımda 2'ye 0 önde. Bizim takımı uyaralım. Vi muhtemelen oralarda takılıyor. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, üst koridora doğru tekrar yaklaştım.
Oha.
Vayne burada. Yorick'te bir kapışma halinde. Ben de şöyle bir geleyim. Beni hafiften uzaklaştırdı ama. Ne olacak Vayne? <laughs> Haydi bakalım, bu kill'de Yorick'e salalım. İş görsün diyelim. Fena değil, Vayne'i güzel kamplıyoruz dostlar. Vayne hep üst ormanı dönüp duruyoruz. Hatta hiç durmayayım, devam edeyim Vayne'in üst ormanına. Çünkü o da benim alt ormanı alıyor muhtemelen. Tahminimce Warwick diyorum. Yorick'e bol bol gank bakacağız. İş görür diyelim. Vay. Oynayacak mıyız burayı dostum?
Manam yok abi. Aa, bana demiyorsun.
Ha yo yo, sana demedim. Vayla kendi kendimize bir konuştuk ama. Tamam. Yorick de geldiğine göre iş görür iş görür. Ne? <laughs> Aklımca outplay yaptım ama hiçbir şey yaramadı dostlar maalesef. O kadar ganklediğimiz Vayne'e bir shutdown verdik. İyi olmadı bu. Neyse, alışveriş yapalım. Tamam. Dostlar, alt koridora dive bakacaklar. Ben de şöyle hafiften yanaştım. Eyvah. Tamam.
Evet.
Yanaştım ve hemen geri çıkıyorum. Zafer'e doğru şöyle bir koşayım. En azından alt koridordaki baskıyı azaltmış olduk. Şöyle bir şeyler yapacağım. Zafer de burada Kate ve Yuumi de oynayalım diyor ama bana burası çok iyi olacakmış gibi gelmiyor dostlar. Diyeyim. Tamam. Haydi bakalım. Fena değil. İş görür. Karşı karşı takım şeyini aldık. Alt koridordaki baskısını aldık. Hemen şöyle ejdere başladım. Hala level 5'im. Level 6 olmam az kaldı. Nocturne'un gerçekten parladığı anlar level 6'dan sonra başlıyor diyeyim. Kate ve Yuumi de bana yardıma geliyor. Biz bu ejderi çıkartırız. Yorick de bu sırada böcekleri alıyor. Ne güzel takım dostlar. Haydi bakalım. Tamam.
Dostlar, üst koridorda Yorick'e bir aksiyon bakacaklar. Ben de hemen konumumu aldım. Vayne'in üstüne doğru şöyle bir kapattık bakalım. Vayne'i hızlı bir şekilde çıkartabilecek miyiz? Vayne'in işi tamamdır. Yok mu devamı? Yorick yok. Tamam. Zafer diyor ki dive atalım buraya diyor. Zafer atalım. Geliyorum Zafer. Geliyorum Zafer. Tamam. Yorick gitsin. <laughs> Ay Allah, biraz can mı çekiştireceğiz burada baya? <laughs> Oh! <laughs> Zafer dedi ki asist bile vermem size dedi. Eline sağlık dostum.
Afiyet olsun.
Haydi bakalım. Dostlar maç bizim için şu an güzel gidiyor. 9'a 3 öndeyiz. İş görür diyelim. Vayne ormanından hiçbir şey bulamadım. Tırıs tırıs şöyle. Hatta hiç kendi ormanıma dönmeyeyim. Ben şuradan hafiften bir LeBlanc'a bakayım. Belki bir flash falan bir şey koparırız diyeyim. Yok. Stun'ı yedik. Tamam. Hayır hayır. Hadi bakalım. Farm'a devam. Dostlar Vayne burada. Vayne'le birlikte takılıyoruz. Tamam. Vayne dostum sal, sal beni sal. Vayne beni istiyor dostlar muhtemelen, evet. Ancak yanımda Yorick olduğu için fazla cesaret edemiyor. Bu arada dostlar solo queue'nun güzelliği alt koridorumuz. Yuumi dedi ki ben maç izlemeye geçiyorum dedi. Kate'e oyun yok dedi. Sonumuz hayır olsun diyelim. Çok şaşırdık mı? Hayır. Solo queue'da böyle şeyler oldukça fazla. Ben en iyisi Yuumi'ye diyeyim ki Yuumi sen gel bana, biz beraber takılalım diyeyim. Madem Kate'le anlaşamadın. Orta koridorda bir aksiyon var. Oraya doğru hafiften bir ilerleyeceğim. Anam. Dalıyorum o zaman. Dalıyorum. Tamam. Salıyorum o zaman. Salıyorum. Hemen salıyorum. <laughs> Geri aşağıya doğru ineyim. Maalesef tam olarak beklediğimiz olmadı. Vi'yi ürküttük biraz. İyidir, iş görür diyelim. Böcekler geldi. Hemen böceklere başlayacağım. Dostlar. İlk üç böceği Yorick almıştı. Bize ejderdeyken buradan ikinci üçlüyü de alırsak takıma güzel bir avantaj sağlamış oluruz. Maç bizim için güzel ancak tek sorunumuz alt koridorda Yuumi ve Kate'in etmiş olduğu kavga. Ne olur ne biter bilemiyorum ama dediğim gibi gerçek Plat Elo tecrübesi bunlar. Sizin de başınıza geliyor, benim de başıma geliyor. Ben de elimden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum diyeyim. Böcekler bizimdir, ejder geliyor. Öncesinde bir alışveriş yapalım. Hemen ejdere koşalım. Belki yetişebiliriz bir ihtimal. Haydi bakalım, tamam. Dostlar alt koridora Draven'a doğru yaklaşıyorum. Bakalım burada Draven'a bir hareket yapabilecek miyiz? Şöyle bir şeyler yapayım. Draven'la bir dövüşmeye başlayalım. Stride Break'ımı da bastım. Üstünde de Yuumi var. Draven'ın buradan çıkması çok mümkün değil. Ancak Ejder'i bu sırada kaybetmiş olduk. Vay, alt koridora bir gank bakınca buradaki üstünlüğümüz gitti. Yuumi de artık benimle takıldığına göre <laughs> yapacak çok bir şey yok. Neyse, shutdown'umuzu aldık. Dakika 13'teyiz. 80 farmımız var diyebilirim. 4-1-4 skorumuz var. Maçta 12-7 bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Haydi bakalım. Dostlar aksiyon zamanı. Hemen yerimi aldım. LeBlanc'a sataşmaya başladım. Hangisi doğru? Hangisi doğru? Tamam. Bu olur, bu olur. Zafer.
Zafer dikkat dostum. Ayağına taş değmesin. Ben elimden geldiği kadar şöyle Tahm Kench'i senden uzak tutmaya çalışayım. Vay ultisini attı. Vi'yi bence buradan çıkartmayız biz dostlar. Vi'yi buradan çıkartmayız. Güzel oldu. O kule hiti iş görür diyelim. Maalesef Zafer'i kaybettik. Ancak killleri çıkarmayı başardık. 3'e 2 oynadık burada Zafer'le. İyi iş çıkardığımızı söyleyebilirim. Yorin tapta keyfi yerinde takılıyor. Altta da Kate ve Yuumi tekrar bir araya geldi. Draven'la bir mücadele halindeler. Çıkartabilecekler mi Draven'ı diye bakıyorum. <laughs> Haydi bakalım. Biz ormana devam edelim. Dakika 16'dayız. 107 farmımız var. 6-1-5 skorumuz var. Maç 16-12 bizim takımımız üstüne devam ediyor. Alamete başladım. Bir de taba basacak olursam 3-1-4 oynayan bir Yorick'imiz var. Karşı tarafta 1-6 oynuyor. Vayne'e hiç ulti basıp şey yapmayayım. Zafer'e diyeyim ki Zafer LeBlanc üstüne atlarsa oradayım diyeyim. Dostlar bizim alt koridorda bence kavga etmesine rağmen iyi idare etti. 1-3-1 oynayan bir Kate'imiz ve 1-3-1 oynayan bir de Yuumi'miz var. İş gör diyelim. Zafer de 5-4-2 oynuyor. Şimdilik durum fena değil diyebilirim. Üst koridorda Vayne'le bir mücadelesi var Yorick'in ama.
Ben öldüm abi. Dört kişi mit.
Eyvah. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım Zafer. O mid kuleyi bence bizim Kate ve Yuumi ile tutmamız pek mümkün değil. Ben Yorick'in yanına gideyim. Ondan sonra Yorick'e şeyi açayım diyecektim ama Yorick oralı olmadı. Saldı, döndü. <laughs> Tamam. Yapacak çok bir şey yok. Yapacak çok bir şey yok. Şöyle bir yanaşalım gene mid'e doğru. Bakalım orada bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Ultim geldi. Draven öne adımını attı. Ben de Draven'ın üstüne ultimi bastım. Evet. Çok çok hızlı geri. Çok hızlı geri. Kaç, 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 kaç. Aman aman aman. Sakata geliriz burada. Neden diyeceksiniz? Üzerimizde güzel bir shutdown var dostlar. 350 altınlık. Ejder öncesi hem ölmek istemem hem de o shutdown'ı vermek istemem karşı takıma diyeyim. Bence şu alamet burada iş yapar diyeyim. Ben şöyle aşağıya Yorick'in yanına ineyim. Dostlar karşı takımın bir ejderi var. Diğerine de başladılar. Ben bu taraftan döneceğim. Yukarıdan Kate'in kapattığını görüyorum. Zafer. Heh, tamam. Zafer de şeyi kullandı. Alameti kullandı. Alameti vurdurdu. Kuleyi aldık. Şimdi de geldik. Ejder'e el koyduk. İş görür diyelim. Tamamdır. Alamet bizim. Tahm Kench'e bir şey yapamayız bence. Bence ısrar etme. Eyvah. Zafer'in başı belada. Zafer yettim dayan. Zafer yetemedim. LeBlanc kapattı önümü. Anca intikamını alırız. Aha. Nerede o Zafer?
Tamam. Haydi bakalım. Lan Yuumi. <laughs> Ay Allah, çok tatlı ya. Eline sağlık dostum. Afiyet olsun diyelim. Dostlar, bizim takımın da Yuumi ve Kate'in ne kadar mental bozuksa karşı taraftan da mental hasar belirtileri gelmeye başladı. LeBlanc Vayne'i raporlayın diye bir <laughs> yazı yazdı şu anda. Haydi bakalım. İş görür diyelim. Devam dostlar. Dostlar, üst koridorda aksiyon çıktı. Ben şöyle hafiften yanaşıyorum. Ultim var ama atıp atmama konusunda çok emin değilim şu anda. Şöyle bir şeyler yapayım. Bir adım geri atalım. Yok yok. Buraya şu anda bir şey yapamadık. Ancak karşı takım Atakan'da dostlar. Atakan büyük bir bait. Zafer de geliyor. Bence biz burada bu Atakan'a oynarız. Atakan'ın en iyi özelliği şu dostlar diyebilirim. Tamam. Fırsat anam. Vayne oluyor mu öyle Allah aşkına? Atakan'ın en iyi özelliği dostlar her şeyde canı, zırhı ve büyü direncini azaltıyor. Dolayısıyla ne kadar savaşsalar Atakan'la bizim için o kadar iyi diyebilirim. Ben bir Atakan'ı resetleteyim. Belli ki biz bu Atakan'ın ekmeğini biraz daha yeriz dostlar. Karşı takım Atakan almak için hevesli. Bakın nasıl düşüyor, görüyor musunuz? Burada 41'e 40'a düştü şu anda büyü direncim. Zırhım da 110'a düştü. Atakan'ın bu buff'ı oldukça önemli. O yüzden karşı takım ana. Uçuyorum oralara.
Hadi.
Uçuyorum. O biraz şey bir şeyde uçtuk ama sorun değil gibi. Şöyle bir de smite'ımızı atalım. İş görür diyelim. Tamam, totemi de temizledik. Smite'ımız da var. Belki artık Atakan'a başlayabiliriz. Neden diyeceksiniz? Alt koridoru Kate ve Yuumi itiyor. İş görür diyelim. Olur da bize gelseler bile en azından alt koridorda güzel bir baskımız var. Oralardan bir şey çıkartabiliriz. Yorick burada, Zafer burada. Ben buradayım. Atakan'ı hızlı bir şekilde çıkarmaya çalışacağız. Aha tamam, zaten Kate'i avlamaya gidiyorlar dostlar. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, Ejder burada. Yorick o taraftan kapatıyor. Ben de bu taraftan kapattım. Ancak gözüm Vi'da. Bence Vi güzel bir hedef olur burada diyeceğim ama yamuluruz, yamuluruz. Bir adım geri, bir adım geri, bir adım geri. Draven yok. Tamam. Zafer güzel bir şekilde <laughs> Vayne'i çıkarmayı başardı. Geldik bir kere daha Ejder'e el koymaya çalışacağız. Vi o taraftan bakıyor. Totemini temizliyor. Bence çok bir şey yapamayacaklardır. Fena olmadı bizim için diyebilirim. Ejder bizimdir. Bu aldığımız 3. ejder oldu. 4'e doğru yaklaşıyoruz. 24. dakikadayız. Maç 23'e 15. Bizim takımın üstünde devam ediyor. Bizim skorumuz 7-1-9. Fena bir performans sergilemedik diyebilirim. Birkaç bir şey daha iyi yapabilir miydik? Kesinlikle evet diyeyim. Kaydı fazla uzat. Oh, kötü. Flash bile atarım buraya vallahi.
Tamam. Haydi bakalım. Devam devam. Dostlar aksiyon zamanı. Vi aldı. Ben de geldim. Hemen hızlı bir şekilde. Vi hayatta bırakmam seni dostum. Bırakırım. Bırakırım. <laughs> Tamam, yanına eşantiyon arkadaşı var dostlar. Onu alalım. Zafer ne dersin? Baron açısı mı?
Hadi.
Haydi bakalım. Baron'a doğru iniyorum dostlar. Takım da LeBlanc'ı kovalıyor. İş görür diyelim. Hemen şöyle Baron'a başlayalım. Dakika 26'dayız. 7-1-10 skorumuz. 173 farmımız var. 24-15 bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Karşı tarafta 2-11 oynayan bir Vayne var dostlar. Takımını biraz sabote etti açıkçası. Biz de güzel kampladık Vayne'i oyunun başında. Orada iyi iş çıkardık diyebilirim. Neyse, Baron bizimdir. Biraz alalım, bir alışveriş yapalım, devam edelim. Dostlar, Vi burada az önce Kate'le bir mücadele halindeydi. Ben de oraya gittim, bir merhaba diyeyim Vi'ya. Hemen hızlı bir şekilde çıkartalım. Anam bu sefer de Tahm Kench bulaşmış. Geldim. Bloklarım. Bloklarım. Bırakmam. Anam, hiçbir şey yaramadı bizim bloklar. Neyse korkutalım bari. <laughs> Haydi bakalım. Tahm Kench'i de çıkarmayı başardık. İş görür diyelim. Draven orayı korumaya geldi. Ben şöyle Vi'nin ormanı hafiften totemleyerek bir bakınayım. Sağda solda bir şeyler var mı koparabileceğimiz? Dostlar hiçbir şey yok. Tamam. Zafer'in yanına şöyle bir gelelim. Zafer. Buradan bence dahası çıkmayacaktır dostum. Salıyorum burayı. Şöyle yengeç var mı diye bir aşağı doğru devam edelim dostlar. Kate'i bekleyelim. Yorick de yeni yeni geliyor. Belki Vayne'e bir şey yapabilir miyiz acaba? Şöyle bir çıkayım da. Artık bulaşmak da istemiyorum adama. Gariban ne yapsın? Bir ton uğraştı durdu. Şey yaptı.
Geldim.
Saldım. Saldım Zafer, çok gariban, artık onu salalım kendi haline ya. Takım arkadaşları da kızıyor zaten. <laughs> Ha, League of Legends'da belki de biraz merhamete hepimizin ihtiyacı vardır diyeyim. Kaydı çok uzatmayayım. Devam. Dostlar dakika 30'a yaklaşıyoruz. Son ejderimize başladık. Vayne burada bir kamikaze mi yapıyor, ne yapıyor, ne düşünüyor tam olarak bilmiyorum. Ancak LeBlanc da geldi. Smite'ımız 1200 lira. Smite'ımızı atalım. Ultimiz var. Haydi, haydi atalım gitsin Vayne'e. Geçen sefer merhamet etmiştik. Bu sefer fikir değiştirdim dostlar. Tamam. Vayne neredesin? <laughs> Tamam haydi bakalım. Vayne'i çıkarmayı başardık. Yanımızda Yorick var, Yuumi var. Orta koridordan ilerliyoruz. Oyunu kapatmaya yakınız dostlar. Güzel bir team fight çıkarsa bence oyunu burada kapatabiliriz. Ben Vi'ın mavisini aldığını gördüm. Yanıma da Yuumi'yi aldım. Vi de benim geldiğimi görmüş yalnız. Tamam. Mavisini alalım. Yuumi çık da toteme vur diyeceğim ama <laughs> en son baktığımda maç izliyordu Yuumi. Neyse iş gör diyelim. Hadi bakalım devam. Dostlar bizim takım orta koridoru darlamış. Ben de onlara doğru yanaşıyorum. Vi'ın peşindeydim. Bakalım bir ulti açısı yakalayabilecek miyiz? Şimdilik bir şey yok gibi. Güzel bir baskımız var midde.
Tamam, ben de takım arkadaşlarımın yanında durayım. Evet, Vayne coştu. Vayne saldı derken karşı takımdan bir FF geldi. Zafer dostum, eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Eline sağlık.